Kahramanmaraş'ta doğuştan bedensel engelli olduğu için koltuk değnekleriyle yürüyebilen on sekiz yaşındaki Muhammet Mustafa Karagün, dört yılda çeşitli kulvarlarda katıldığı şampiyonlarda elli madalya kazanarak yirmi beş kez Türkiye şampiyonu oldu.
En büyük hedefim Avrupa barajlarına geçip milli takıma girmek ve Avrupa yarışlarına katılabilmek. Avrupa yarışlarından sonra dünya şampiyonasına gidebilmek. Onun için çok çalışıyoruz. Günde e, altı saate yakın antrenman yapıyoruz. dört saati yüzme, iki saati özel fitness hocalarıyla çalışıyorum. İstiklal Marşımızı Avrupa'da e, okutabilmek istiyorum. Bayrağımızı dalgalandırmak istiyorum. Havuza girince uçuyormuş gibi hissediyorum. E, engelimi sanki bir insanla aynı havuza girdiğimde engelim yokmuş gibi, her şey şartlar eşitmiş gibi hissediyorum. E, bu antrenmanların bana kattığı bir şey.
on iki Şubat ilçesinde yaşayan doğuştan bedensel engelli lise öğrencisi Muhammet Mustafa Karagün, televizyonda izlediği paralimpik oyunlarında etkilenerek yüzme sporcusu olmaya karar verdi. Ailesinin de desteğiyle Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki yüzme kursuna kayıt yaptıran ve kısa süredeki azmiyle Kahramanmaraş Engelli Spor Kulübü'ne seçilen Karagün, Türkiye Bedensel Engelliler Federasyonu tarafından Trabzon, Aksaray, Mersin ve Gaziantep ve Konya'da çeşitli tarihlerde düzenlenen turnuvalarda Türkiye şampiyonlukları kazandı.
Mesela şu an elli kelebekte e, bayağı geliştirdim. elli kelebekte dünya barajlarına geçmeye çalışıyorum. Ondan öncesinde dört yüz metre serbestte dünya B barajı geçmiştim. Barajları zorluyorum tek tek. yüz metrede mesela serbestte e, yaklaştım.
Azim ve hırslı olduğu için Muhammed e, dört senedir büyük bir mesafe kat etti. Bundan sonra da inşallah yaşı genç, bundan sonra da derecelerini geliştireceğine inanıyoruz. Onunla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Muhammed bu zamana kadar birçok madalya kazandı. Zaten en son Türkiye Şampiyonası'nda kategorisinde yedi yarışmaya katıldı. altı tanesinde Türkiye şampiyon oldu. Bir tanesinde Türkiye ikincisi oldu. Onun haricinde okul yarışlarında gerek gerekse Türkiye Şampiyonalarında birçok madalyalar kazandı. Muhammed'le yaklaşık dört yıldır beraber birlikte çalışıyoruz. Bu süre zarfında Muhammed yirmi beş tane Türkiye şampiyonluğu kazandı. Onun haricinde Türkiye ikinciliği ve üçüncülüğü madalyaları kazandı. Bununla da tabii ki Muhammed Mustafa Karagün'le de Kahramanmaraş olarak bir gurur duyuyoruz. İnşallah bundan sonraki hedefimiz de Muhammed'i milli takıma göndererek ülkemizi en iyi şekilde temsil etmesini sağlamak.